Hadi Tom, bir an önce haberleri okuyalım da çıkalım. Benim çok işim var.
Aa, üstüme iyilik sağ.
Ya bırak şimdi oyalanmayı. Hadi gelsin kağıtlar.
Ne acelem varmış söylesene bana da.
Çok önemli bir telefon bekliyorum.
Bir dakika bir dakika kulağıma fısıldadılar.
Ne oldu, evlere mi dağılıyoruz yoksa?
Evet, bugünkü haberler iptal olmuş.
E o zaman bunu kutlayalım.
Ay inanmıyorum arkadaşlar. Bunu kutlamamız lazım dedi ve Tom'un üzerine atladı. Ben de hemen Ben'in peşinden koşturdum. Ben şu gazeteyi kaldır da lütfen bir konuşabilir miyiz?
Efendim, ne istiyorsunuz?
Ay bugün solundan kalktın herhalde. Hani stüdyoda dedin ya telefon bekliyorum diye.
E bekliyorum işte, görmüyor musunuz? Niye rahatsız ediyorsunuz beni?
Ee, biz kısaca buna merak diyelim.
Ya telefon çalacak şimdi.
Ben.
Al işte, açar açmaz kapandı.
E biz ne yapalım ben? İyi ama şimdi ben birazdan çatlayacağım.
Kendiniz bilirsiniz vallahi.
Ay inanmıyorum ben. Ne kadar kitibiyorsun he. Bak ne diyeceğim. Seninle bir pazarlık yapalım. Bir yemek ısmarlasak kimden telefon geleceğini söyler misin?
İçecek de olması lazım.
Tamam tamam anlaştık. Hemen yemek geliyor. Yalnız sakın onu çöpünü oraya buraya atayım deme. E ama atma dedim ben.
Ne yapayım, alışkanlık işte.
Neyse tamam tamam lafı karıştırmıyorum. Al bir de içecek sana. Sen böyle fırlatıp attıkça içim gidiyor ha. E hadi bekliyoruz ben.
Neyi?
Aa az önce pazarlık yaptık ya yemek ısmarlayınca.
Ha, tamam tamam.
Hay Allah, telefon geldi işte biz öğrenmeden.
Ben. Yes.
Yes dedi. Evet diyor yani.
Uh.
O ne demek? Ay hadi ben çabuk ol, kapat artık şunu. Ee kimdi kimdi?
Ay vallahi çok uykum geldi, kusura bakmayın.
Yani şimdi sen bize söylemeyecek misin kimden telefon geldiğini? Üf ya tamam ben. Küstüm zaten, gidiyorum. Madem ser verip sır vermiyor, o zaman biz de buradaki Ben'e sorarız. Aa ama o da Becca ile sohbet ediyor. Ginger da Hank'la. Angela da temizlik yapıyor. Tom nerede peki? Aa, o da balonları şişiriyor. Acaba bu balonlar kimin için? Ve ayrıca da bu temizlik. Tom biliyor musun? Biz birazdan ikiye ayrılacağız.
Ay hayırdır inşallah.
E haberlerde ben acelem var dedi. Söylemedi. Sonra evine kadar gittik. Orada da telefon geldi, konuştu. Yine öğrenemedik. Kimden telefon geliyor ona?
Acil arka bahçeye gitmem lazım. Görüşürüz.
İnanmıyorum ya. Tom da söylemedi. Üf. Ha işte Tom geliyor. E arka bahçeye de geldik. Burada da kimseler gözükmüyor. Allah Allah, bir şapur şupur sesler geliyor ama.
Aa, havuza Among Us'lar gelmiş. Ay inanmıyorum ya. Sabah beri sürprizi bu muydu yoksa benim? Tom, sen Among Us'ları da mı tanıyorsun?
E herhalde yani. Karşınızda bir dünya starı duruyor.
E ona ne şüphe, zaten biliyoruz ama yine de senin evine kadar gelmelerine çok şaşırdım. Sen mi çağırdın peki?
Evet evet. Dün akşam canım çok sıkıldı. Aradım. Onlar da uçağa atlayıp geldiler. Ay bir dakika, galiba yine beklenmeyen misafir geldi.
Aa, bakar mısınız? Burada neler oluyor böyle? Among Us havuzdan çıkmış ve çok kötü bir şekilde birbirlerine bakıyorlar. Among Us'un elinden havai fişekler patlamaya başladı. Karton Cat daha ona dokunamadan rengarenk bir papağana dönüştü. Demek ki Tom bu sefer Karton Cat'le baş edebilmek için Among Us'u çağırmış. Tom, bir bilsen sen uyurken neler oldu neler. İşte Tom ve Angela'nın uykusu geldi ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkesin birer birer uykusu geldi. Hadi buyurun bakalım, kanepe sizi bekliyor. Sen de gel Ginger. Ve tabii ki ışıklarımız karardı arkadaşlar. Bakalım Among Us ne yapıyor? Aa, kendi kendine dans etmeye başlamış, bakar mısınız? Hem renk değiştiriyor hem dans ediyor. Arkadaşlar, Among Us'un dansıyla size veda ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.